Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Tariflerimin devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle etli sultan kebabı tarifi paylaşacağım. Malzemelerimiz 200 gram kırmızı et, 1 adet küp küp doğranmış patlıcanımız var, 1 su bardağı bezelye haşlanmış, konserve de olabilir. 1 adet orta boy kuru soğanımız, 1 yemek kaşığı salça, baharatlarımız, tuz, kırmızı pul biber, kimyon, 1 adet yufkamız var. Sosumuz için ise 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, üzeri için ise kaşar peynirimiz var arkadaşlar. Dilerseniz şimdi tarifimize başlayalım. Öncelikle arkadaşlar patlıcanlarımızı yağda kızartacağız. Kızardıktan sonra ayrı bir kaba alacağız arkadaşlar. Patlıcanlarımızı kızarttık. Bir kenara aldık onu. Şimdi etimizi biraz suyu çekene kadar kavuracağız. Çok az içerisine sıvı yağ ekledim ben. Evet arkadaşlar, etimiz suyunu çekti. Şimdi soğanımızı ekliyoruz. Soğanımızı da kavurduktan sonra diğer malzemeleri eklemeye devam edeceğiz. Etimiz soğanımızı da kavurduktan sonra arkadaşlar diğer malzemelerimizi koyacağız. İlk önce salçamızı, baharatlarımızı koyduktan sonra biraz karıştıralım. Şimdi bezelyemizi ve kızartmış olduğumuz patlıcanları da ilave edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra 1-2 dakika karıştırdıktan sonra altını kapatacağız. Şimdi beşamel sosumuzu hazırlayalım. Tarife devam edelim. İç harcımızı hazırladıktan sonra beşamel sosumuzu hazırlayacağız. Şimdi tereyağını tavaya koyduk. Eridi. İçerisine unumuzu, bir yemek kaşığı unumuzu ilave edelim. Biraz kavurduktan sonra sütü ilave edeceğiz. İki göz kaynadıktan sonra altını kapatacağız arkadaşlar. Evet, 1-2 dakika kavursak yeterli. Un kavruldu. Şimdi sütümüzü yavaş yavaş ekleyelim.
Evet, kaynadıktan sonra altını hemen kapatacağız arkadaşlar. Sosumuz da hazır olacak. Arkadaşlar yufkamızı 4 eşit parçaya böldük. Üçgen şeklinde bu şekilde olacak. Şimdi bir kasenin üzerine üçgen yufkamızı alacağız. İçerisine yufkayı yerleştireceğiz. Ve iç harcımızdan koyacağız arkadaşlar. Harcımızı içerisine koyduk arkadaşlar. Şimdi yufkalarımızın kenarlarını bu şekilde kapatacağız. Ve kasemizi ters çevirip fırın kabımıza alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iç harcımızı yufkalarla sardık. Fırın kabımıza koyduk. Üzerine de hemen hazırlamış olduğumuz beşamel sosumuzu da dökeceğiz. Beşamel sosumuzu maksimum derecede ısınmış fırına koyacağız arkadaşlar. Beşamel sosumuz biraz kızarana kadar bekleyeceğiz. Daha sonra da kaşar peyniri ilave edeceğiz. Evet, şimdi fırına koyacağız. Beşamel sosumuz da hafif kızarana kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi beşamel sosumuz biraz kızarana kadar bekledik. Tam kızarmadan üzerine kaşar peynirleri de ilave edeceğiz. Kaşar peynirlerimiz de piştikten sonra, kızardıktan sonra fırından çıkaracağız. Kebabımız hazır olacak arkadaşlar. Arkadaşlar sultan kebabımızı fırından çıkardık. Servise hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.